Merhaba arkadaşlar. Diferansiyel denklemler dersimizde beşinci haftanın dördüncü bölümündeyiz. Lagrange diferansiyel denkleminde kalmıştık. Şimdi arkadaşlar bir nokta dört yüz bir eşitliğine baktığımızda e, ki bu eşitlik yx eşittir x çarpı f y üssü x artı phi y üssü x formunda olduğunu görüyoruz. Bu Lagrange denkleminin arkadaşlar tipik formudur. Bu tip denklem, diferansiyel denkleme uyan diferansiyel denklem Lagrange diferansiyel denklemi olarak adlandırılır. Şimdi bu diferansiyel denklemin çözümünü adım adım biraz sonra size anlatacağım ama ondan önce şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Ee, bir önceki videoda arkadaşlar biliyorsunuz e, Laurent diferansiyel denklemini anlatmıştım. Lagrange ile Laurent arasındaki tek fark nerede arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Şu görmüş olduğunuz ifade Laurent'te yalnızca y üssüydü. Peki e, Lagrange'de ne? Y üssüne bağlı bir fonksiyon burası arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bu niye önemli? Şimdi y üssüne bağlı bir fonksiyonda bu fonksiyon eksi y üssü olabilir mi? Olabilir. O halde buraya eksi geldiği zaman diyelim ki buradaki f fonksiyonu yok arkadaşlar. Eksi çarpı x çarpı y üssü x geldiği zaman bu e, denklem az önceki videoda söylediğim gibi, bir önceki videoda söylediğim gibi Laurent diferansiyel denklem olamıyordu. Ama ne oluyor şu anda? Aynı denklem e, Lagrange oluyor. Tekrar bakın geri dönüyorum arkadaşlar. Söylediğimin bir daha özetini söyleyeyim. Önemli çünkü bu. Bu da hata yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bizim e, Laurent diferansiyel denklemimiz bu muydu? Demiştim ki ben size buraya bir eksi işareti geldiğinde ya da bir sayı geldiğinde artık bu Laurent olmaz demiştim değil mi? O zaman da y üssü yerine c koyarsanız bulduğunuz çözüm Laurent'in diferansiyel denkleminin genel çözümü olmaz demiştim. Fakat şimdi arkadaşlar bu okun olduğu yere istediğiniz bir sayı ya da eksi işareti gelmesi durumunda bu durumda fonksiyon az önce söylediğim gibi Lagrange tipi diferansiyel denklem oluyor. Dolayısıyla Lagrange tipi diferansiyel denklemin çözümünün Laurent'ın şu çözümüyle yani bir nokta üç yüz seksen beşe hiçbir ilgisi yoktur. Dolayısıyla şimdi anlatacağım çözüm yöntemini kullanarak Lagrange diferansiyel denklemini çözmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi Lagrange diferansiyel denklemin adım adım çözümünü size göstereceğim. Bunlar önemli. Bu adımları dikkatli anlama, öğrenmeniz gerekiyor. Detay konusunda hata yapmamanız önemli. Aksi halde yanlış yaparsınız. Şimdi arkadaşlar diferansiyel denklemi size verildiği zaman bir nokta dört yüz bir formu önce bakacaksınız. Bu diferansiyel denklem Lagrange tipi bir diferansiyel denklem mi? Değil mi arkadaşlar? Şu tekrar söyleyeyim, burası eksi olabilir arkadaşlar. Az önce Laurent'ta da söylemiştim bunu. Lagrange'da geçer. Şurası eksi olabilir. Bu hiç önemi yok arkadaşlar. Şimdi bu diferansiyel denklemde burası da eksi olabilir mi? Olabilir. Sayı gelebilir mi? Gelebilir. Zaten buradaki f y üssü x onu temsil ediyor. Dolayısıyla bu duyarlılık Lagrange'da yok. Ama buraya ne gelmemeli arkadaşlar şuraya? Çarpı y gelmemeli.
Buraya da çarpı y gelmemesi gerektiği gibi. Yani bir nokta dört yüz birde birinci terim çarpı y ya da ikinci terim çarpı y oluyorsa sevgili arkadaşlar bu Laurent tipi diferansiyel denklem olmaz. Bunu unutmayın. Bu bir nokta dört yüz bir formunu sağlaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar adım adım nasıl çözülüyor ben size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bir nokta dört yüz birde önce e, y üssü yerine p yazacaksınız. Bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz denklemde y üssü yerine p yazdığımızda karşımıza bu çıkar. Gördünüz mü? İşte en basit adım bu zaten budur. Y üssü yerine p yazmak. Birinci adımda öğrencinin hata yap-, yapacağını düşünmüyorum ben. Şimdi arkadaşlar ikinci adıma gelelim. bir nokta dört yüz iki ile elde ettiğimiz birinci adımda, adımda arkadaşlar her iki tarafı x'e göre türevini alacaksınız. Ne demektir arkadaşlar bu? Y'nin x'e göre türevi nedir? Y üssüdür değil mi? Peki y üssüye biz ne demiştik değişken dönüşümde? P demiştik. O halde sol taraf p eşit olacak. Peki bunun e, diferansiyel denklem e, x'e göre türevi nasıl olacak arkadaşlar? Bu bir çarpım fonksiyonu biliyorsunuz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi arkadaşlar e, x'in türevi bir. O halde ilk türevi bunun F P olur değil mi? İkincinin türevi ne? İkincinin türevi çarpı x. E, şimdi ikincinin türevi ne arkadaşlar? F üssü P arkadaşlar. E, P'ye bağlı bir fonksiyon ya. O halde burada zincir kuralı işleteceksiniz sevgili arkadaşlar. Diyeceksiniz ki e, zaten x'in türevi birdi biliyorsunuz. Şey, x'in kendisi vardı. Yani türevini almıyorduk. P'ye göre türev alıyorduk. Diyor ki x çarpı F'nin P'ye göre türevi çarpı P'nin x'e göre türevi. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Şurası. Bakın dikkat edin. Bu çarpı bu. Bakın ortak parantezi almışım arkadaşlar. Dikkat edin, bu sizi yanıltmasın. Şu görmüş olduğunuz iki ifade arkadaşlar, şu ve şu ifade çarpım halinde olduğu için sevgili arkadaşlar bakın çarpım halinde olduğu için neye karşılık gelmektedir o? Şu görmüş olduğunuz ifadenin x'e göre türevine karşı gelmektedir sevgili arkadaşlar. Şurası. Unutmayın bunu. Önemli bu. Ben burada aradaki işlemleri e, direkt olarak ortak parantez şeklinde aldığım için bir adım burada atlamış durumdayım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani bir nokta dört yüz ikinin türevinin bir nokta dört yüz üç olduğunu siz mat bir dersinden biliyor olmanız lazım. Çünkü e, zincir kuralı şeklinde türev almayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir fonksiyon bir fonksiyona bağlıysa bu fonksiyonun bağlı olduğu ifadeye göre türevini aldığı zaman zincir kuralını işleteceksiniz. Ne demektir bu durumda bu? F'nin P'ye göre türevi çarpı P'nin X'e göre türevi. Ortak parantezi olduğu için sıkıntı yok. Peki bunun türevi neydi arkadaşlar? F üssü P nedir? F, F fonksiyonunun P'ye göre türevi, P'nin X'e göre türeviydi. İşte bunda şunu da bunu çarparsanız arkadaşlar görüldüğü gibi şu ikisini çarparsanız İşte bu ikisinin çarpımı arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ifadenin x'e göre türevine denk gelecektir. Ortak parantez aldık ve düzenledik sevgili arkadaşlar. bir nokta dört yüz üçü düzenlersek karşınıza bu çıkacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi buraları temizliyorum. Fazla kalabalık olmasın. Dikkatiniz dağılacak çünkü arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, öğrencinin bilmesi gereken çok önemli bir şey var sevgili arkadaşlar. Şimdi biz e, orijinal diferansiyel denklem bize nerede soruldu? Düşey eksenin y, yatay eksenin x olduğu düzlemde mi soruldu? Yani y x düzleminde soruldu değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın bakalım. Şu bahsettiğim bir nokta dört yüz üçte içler dışarı çarpımı yaptım, düzeldim, sağa sola attım, solu sağa attım, düzenleme yaptım. Karşıma bir nokta dört yüz dört çıktı. Bakın arkadaşlar, bakın önemli notta ben size ne demişim? Burası hayati önemli arkadaşlar. Birçok öğrenci bunun farkında değil. İnanın diferansiyel denklemler kitaplarında da bu çözümü yapıyorlar ama buraya atıf yapmıyorlar. Burada öğrenci çok ciddi hata yapıyor. Şimdi arkadaşlar önce önemli bir notu okuyayım ben size. Sonra bu notta ne demek istediğimi size açıklayayım. Bu hataya düşmeyin sakın. Çünkü şu, şu anda söyleyeceğim şey önemli. bir nokta dört yüz bir eşitliğinin uzay birde olduğu düşünülürse. Ne demek bu arkadaşlar bir nokta dört yüz bir? Yani şu. Y eşittir x y üssü artı fi y üssü ifadesi gördüğünüz gibi y x düzleminde verildi. Yani yatay eksenin x, düşey eksenin y olduğu düzlemde. Tamam, bu da bir sıkıntı yok. Buna biz uzay bir mi dedik? Evet. Uzay birde ise yatay eksenin x, düşey eksenin y olduğundan dolayı sorunun y x düzleminde verildiği anlaşılır. Tamam, bu da bir sıkıntı yok. Öğrenci bunu biliyor. bir nokta dört yüz dört ifadesine bakıldığında ise, şimdi arkadaşlar önemli. Uzay birden uzay ikiye geçildiği, tamam öğrenci bunu da görüyor. Değişken dönüşümü yapıldığı, yatay eksenin P, düşey eksenin ise X olduğu, dolayısıyla ikinci adımdaki çözümün X P düzleminde arandığı görülür. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar biz e, yaptığımız tüm videolarda, anlattığımız tüm konularda yatay eksenin e, X olduğu birçok örnek gördük. Hatta yatay eksen ve düşey eksen U ve V olarak değiştirildi. Bunu da gördük. Ama ilk defa düşey eksenin X olduğu, bakın tekrar söylüyorum, düşey eksenin X olduğu ilk defa bir durumla karşı karşıyasınız. İşte diferansiyel denklem kitaplarında vurgulanmayan şey bu. Bu evet çözüm yapılıyor. Hocalarımız da bunun farkında ama bunu vurgulamadıkları için öğrenci bu konuyu anlamakta zorlanıyor. Tamam mı? Bu önemli. O halde arkadaşlar dikkat edin. Bakın uzay iki eksenimizi çiziyorum şu anda size arkadaşlar. Uzay iki ekseninden bahsediyorum. Bakın uzay iki ekseni. Bunu ters çevirelim. Arkadaşlar uzay eksi, uzay eksi, uzay iki ekseninin arkadaşlar düşey ekseni bu. Düşey ekseni bu. Yatay ekseni de bu mu arkadaşlar? Yatay ekseni de bu. Şimdi bakın ne yazıyorum buraya. Dikkat edin. Şuraya x aç parantez p yazıyorum. Buraya arkadaşlar, buraya ise Yalnızca P yazıyorum. Tamam mı? Bunu unutmayın. He. O halde siz türevi neye göre alacaksınız? Arkadaşlar türev daima neye göre alınır? Yatay eksene göre alınır. P'ye göre alınır. Tamam mı? O halde bir nokta dört yüz dört hayati önemlidir. Bakın ben size şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar artık burayı siliyorum. Tekrar önemli bir şey vurgulayacağım. Bu kırmızılıklar sizin dikkatinizi dağıtır. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Burada ne yazmışım? Arkadaşlar burada x'e göre doğrusal diferansiyel denklem demişim. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani daha önceden y'ye göre doğrusal diferansiyel denklem diyordum değil mi? Şimdi x'e göre diyorum çünkü x arkadaşlar düşey eksen bu problemde. Yatay eksen değil. Biliyorsunuz bir denklemin lineer ya da nonlineer olduğu yatay eksene göre söylenmez. Düşey eksene göre söylenir. Bakın şu cümle bile önemli. Bakın kaçınızın dikkatini çeker bilmiyorum ama şimdi şöyle okuyabilirsiniz. Hoca zaten yatay eksen x olduğu için buna göre... Hayır çocuklar, yatay eksene göre lineer ya da nonlineer olduğu söylemez bir diferansiyel denklem. Düşey eksene göre söylenir. O halde x p ekseninde x düşey eksendir, p yatay eksendir. O halde siz şu görmüş olduğunuz diferansiyel denklemi içler dışlar çarpımı yaparak yatay ekseni P koya, P haline getireceksiniz. Diyeceksiniz ki hocam mesela bu diferansiyel denklemi çözmeye çalışalım ne çıkar? Çocuklar bu diferansiyel denklemi çözmeye çalışırsanız yatay eksen eğer x ise şu görmüş olduğunuz bir nokta dört yüz dördü elde edemezsiniz ve diferansiyel denklemi lineer hale çeviremezsiniz. Bakın burada biraz daha ara verip tekrar hatırlatayım size sevgili arkadaşlar. Ben size nonlineer diferansiyel denklemlerin, kısaca lineer olmayan diferansiyel denklemlerin nasıl çözüldüğünü e, Bernoulli ve e, Riccati'de anlattım mı? Ne dedim arkadaşlar size? Gerek Riccati gerek de Bernoulli içinde y kare ya da y küp çarpanı barındırdığı için nonlineerdir dedim mi? Dedim. Nonlineerde Riccati ve Bernoulli dünya çapında ünlü kılan neydi? Önerdikleri değişken dönüşümüydü. Bu değişken dönüşümünü kullanarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Bize verilen nonlineer diferansiyel denklemi lineer hale çeviriyorduk. Ondan sonra çözüyorduk değil mi? L S D yöntemiyle. Şimdi arkadaşlar eğer siz bir nokta dört yüz dört, bir nokta dört yüz üçte ki ifadeyi bir nokta dört yüz dört forma, formuna getiremezseniz ne demektir bu? Yani yatay ekseni x, düşey ekseni p'de bırakırsanız bir nokta dört yüz dördü elde edemezsiniz ve elde ettiğiniz denklem de lineer diferansiyel denklem olamaz. O halde siz bir nokta dört yüz üçte içler dışlar çarpımı yaparak x'i paya, p'yi paydaya koyarak, yani uzay ikiyi X P düzlemine taşıyarak, yani düşey ekseni x, yatay ekseni p yaparak ancak bir nokta dört yüz dörtte doğrusal diferansiyel denklem elde edip bu denklemi L S D yöntemiyle çözebilirsiniz. Bakın tekrar tekrar söyledim. Artık sağır bile anlar tahmin ediyorum bu söylediğimden. Bu çok önemli bir konudur. Tekrar söylüyorum, diferansiyel denklemler kitabında bu ayrıntı vurgulanmaz. Elbette böyle çözülür. Çözümde ben diğer hocalar bilmiyorlar konuyu demiyorum. Tabii ki biliyorlar.
Ama çocuklar bilmek başka bir şey. Öğrencinin düştüğü tuzağı anlayıp buna göre çözüm önermek başka bir şeydir. Ben size düşeceğiniz tuzağı söyleyerek uyarıyorum. Diyorum ki sakın bir nokta dört yüz üçü çözmeye çalışmayın. bir nokta dört yüz üçte yatay eksen x olduğu için bakın arkadaşlar şu eksene dikkat edin. Bakın siz şu türevi gördüğünüz zaman ne anlarsınız? He, düşey eksenin P, yatay eksenin x olduğu eksen dersiniz değil mi arkadaşlar? Peki şuna bakarsak ne görüyorsunuz şimdi arkadaşlar? Bakın bakalım. Bu ne söylüyor size? Yatay eksenin P, düşey eksenin x olduğu değil mi? Siz buna göre asla problemi çözmeyeceksiniz. Siz problemi buna göre çözeceksiniz. Buna göre çözmenizin sebebi ne? Buna göre çözdüğünüz zaman yatay eksen yani P olduğu zaman karşısına çıkmış olan denklem şurada vurguladığım doğrusal diferansiyel denklem olacak. Neye göre? X'e göre, yani düşey eksene göre arkadaşlar. Tamam mı? O halde arkadaşlar bu diferansiyel denklemi çözeceksiniz. Hangi yöntemle? bir nokta dört yüz dördü L S D ile çözeceksiniz arkadaşlar. Sonuçta karşınıza bir çözüm çıkacak değil mi? Genel çözüm çıkacak. Şimdi arkadaşlar onun üzerine gidelim. Arkadaşlar burada önemli bir hata fark ettim yeni. İşte videonun böyle faydalı oluyor. Arkadaşlar şurada siz de bakın az önceki ekranda y eşittir f e, x c vardı. Bunu kesinlikle düzelttim. Şu anda yazdığım şey doğru. Bunu nasıl yaptım? Muhtemelen copy paste yap- yaptığımda hata çıktı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir kere bu genel çözümün böyle olduğu nereden belli? Az önce ben size ne demiştim arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz bu değişkeni içeren, bu türevi içeren diferansiyel denklemin genel çözümünün bundan farklı olması mümkün müdür? Değil mi? Sol taraf düşey eksen, sağ taraf yatay eksen ve C'ye bağlı olmalı değil mi? Dolayısıyla üçüncü adımda arkadaşlar ne yaptık? İkinci adımda ne yaptık özetçik olacak? Bu diferansiyel denklemi e, şey yaptık, e, elde ettik değil mi arkadaşlar? Şimdi <clears throat> bu diferansiyel denklemin çözümünden, üçüncü adımdaki çözümünden karşımıza x eşittir f yani p ve c'ye bağlı bir fonksiyon çıkacak değil mi arkadaşlar? Şimdi orijinal <clears throat> sorumuzda y üssü yerine p yazdık mı? Buradaki y üssü yerine p yazdık mı? O halde orijinal sorumuz arkadaşlar şu formda mı şu anda? Şu formda değil mi? Heh. Bu elimizde elde var bir. Ne yaptık? Müşterinin bize vermiş olduğu denklemde yalnızca y üssü yerine p yazdık. Bunu elimizde var. Bunun için uğraş, uğraşı yapmadık. Bunun için uğraşı yaptık arkadaşlar. Bunun için uğraşı yaptık ve genel çözümü böyle bulduk. Şimdi çocuklar baktığımız zaman burada Y var, X var, bir de P var arkadaşlar. Böyle bir çözüm olmaz. Çünkü müşterinin bulunduğu düzlem ya da dünya uzay bir, yatay eksenin X, düşey eksenin Y olduğu bir düzlem ve adam benden genel çözümde en fazla neye müsaade edebilir? Yatay eksen var mı çözümde? Genel çözümde var. X. Düşey eksen var mı? Var. Bir de C olacak değil mi? Çünkü genel çözümde C olması lazım. Peki çocuklar burada C var, bir de P var. O halde arkadaşlar buradaki P'nin mutlaka yok edilmesi lazım. Şimdi arkadaşlar bu durumda literatürde iki farklı yaklaşım var. Bunun ikisini de ben size söyledim. Bu e, konu hakkında da örnek de vereceğim biraz sonra. Şimdi arkadaşlar birinci yaklaşım şu.
Okuyucunun bu noktadan sonra iki ayrı çözüm şeklinde bir tane, iki çözüm şeklinden bir tanesini seçmesi gerekir. Birinci çözüm şekli genel çözümü bir nokta dört yüz beş ve dört yüz altıda verildiği gibi parametrik formda olduğu gibi bırakmak arkadaşlar. Bırakmak. Eğer iki, mümkün olabilirse iki denklemden P'yi yok edip tek bir denklem bulmak. Yani buna ulaşmak arkadaşlar. Şimdi ikinci yol arkadaşlar bazen çok zor olabilir. Yani bir nokta dört yüz beşten ve bir nokta dört yüz altı denkleminden P'yi yok etmek arkadaşlar çok ciddi zor olabilir. Bazen sizi aşabilir. İşte ben mesela bazen zorlanınca arkadaşlar MATLAB'i kullanarak MATLAB'den bu iki denklemden P'yi bulup yerine yazıyorum. Bu e, MATLAB için bile e, kolay bir problem olmayabilir. Dolayısıyla bu tür yerlerde sizi bekleyen iki çözümden çoğunlukla birinci çözüm kullanılır. Ama buradaki iki denklemde P rahatlıkla çekilebilir ve bulduğunuz P diğer denklemde yerine koyduğunuzda yalnızca şöyle bir sonuç elde edilebiliyorsa elbette bu kolay. Ama bunun e, çoğunlukla e, birinci tip çözümü olduğunu, genel çözümü olduğunda unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bu uyarıdan sonra arkadaşlar bütün bu anlattıklarımızı isterseniz bir problem üzerinden çözmeye çalışalım. Arkadaşlar verilen diferansiyel denklem bir nokta dört yüz yedi ile verilen, gördüğünüz gibi e, Clairant diferansiyel denklemi değil. Neden? Çünkü arkadaşlar burada ne var? iki var gördüğünüz gibi değil mi? iki dolayısıyla Clairant diferansiyel denklemi değil. O halde buradaki iki bir nokta dört yüz yedi Lagrange yapıyor değil mi arkadaşlar? Şartları sağlıyor mu? Sağ tarafta y üssünün y üssüye bağlı, yalnızca y üssüye bağlı bir fonksiyon. E, bu tarafta da y üssüye bağlı bir fonksiyon çarpı x demiştik değil mi? Bu şartı sağlıyor. Y üssüye bağlı fonksiyon ne oluyor arkadaşlar? Bunda iki çarpı y üssü oluyor değil mi? O halde arkadaşlar bu ifadenin genel çözüm ve tekil çözümünün bulunması isteniyor. Önce arkadaşlar genel çözüm bulalım. Tekil çözümü daha sonraya bırakalım. Şimdi arkadaşlar ben size ne demiştim? E, Clairant diferansiyel denklemi üç adımda çözülür. üç adımdan birinci adım y üssü yerine p yazmaktır. Yazdık arkadaşlar bunu. En kolay adım zaten budur. Bakın bir nokta dört yüz yediye bakın. bir nokta dört yüz sekize bakın. En kolay adım bu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? bir nokta dört yüz sekizin iki tarafının x'e göre türevini alıyorduk. Bu da e, zincir kuralını asla unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bakın ben bu türevi aldım sevgili arkadaşlar ve bunu buldum. Tamam mı? Şimdi ben size ne demiştim arkadaşlar? Burası önemli işte. Bu denklemde, diferansiyel denklemde yatay eksenle neye göre türev alınıyor arkadaşlar? X'e göre. Peki ben size ne söylemiştim? Çocuklar derhal bunu içler dışlar çarpımı yapacaksınız. D P'yi paydaya, D X'i paya alacaksınız demiştim değil mi? İşte arkadaşlar bu işlemi yaptığınız zaman, çünkü bu haliyle bakın şu görmüş olduğunuz denklem bu haliyle lineer bir diferansiyel denklem olamaz. Tamam mı? O halde ne yaptık arkadaşlar? Bu işlem sonucunda size tavsiye ettiğim bu işlemi yaptınız ve karşınıza bakın çocuklar dikkat edin. Yatay eksenin P, düşey eksenin ise X olduğu arkadaşlar lineer yani doğrusal bir diferansiyel denklem elde ettiniz. Doğru mu arkadaşlar? Bunun çözümünü biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Önce şuradaki x yerine x h yazacaksınız. X h yazacaksınız. Eksi ikiyi de kaldırıp sıfır yazacaksınız. Ama eksi ikiyi buzdolabına koyacaksınız değil mi? Akılda tutacaksınız. Şu anda Q x'imiz eksi iki değil mi?
Buraya sıfır koydunuz ve bunu çözdünüz sevgili arkadaşlar. Bakın bu işlemi çözdünüz. Ve karşınıza homojen çözüm bu çıktı. Değil mi? Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Homojen çözümde C gördüğümüz yere C üssü koyuyorduk. Değil mi? Sonra eşitlik bozulduğu için diyorduk ki eşittir nereye? Az önce sildiğimiz eksi ikiye. Doğru mu? C üssü dediğim şey neydi arkadaşlar benim? C üssü dediğim şey. Yatay eksen ne arkadaşlar bu durumda? D C bölü D X mi? D C bölü D P mi? İşte burada da e, hataya düşmeyin. Burada C üssü dediğim şey arkadaşlar D C bölü D P'dir. Tamam mı? Çünkü az önce ben size ne dedim? E, yatay eksenimiz bizim P olduğu uzay ikiye geldik dedik değil mi? Şu anda ben diferansiyel denklemi nerede çözüyorum? Homojen diferansiyeli e, Lagrange, şey, L S D yöntemiyle nerede çözüyorum? Yatay eksenin P, düşey eksenin X olduğu için eksende çözüyorum. E, bu durumda uzay ikide türev P'ye göre alınır. X'e göre alınmaz. Çünkü bütün türevler biliyorsun yatay eksene göre alınır arkadaşlar. Şu halde C üssü yerine D C bölü D P yazdım. İçler dışlar çarpı yaptım arkadaşlar. C üssünü eksi P kare buldum. D C bölü D P. Burada adım atlamışım arkadaşlar. Bakın burada C üssü şey D C bölü D P ya şurası. Burada içler dışlar çarpı yapmışım. İntegral almışım ve sonuç olarak arkadaşlar C P'yi bu bulmuşum. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Bunu alıp şu şeyi kaldıralım artık buradaki üssü. Buradaki C'nin yerine yazacaktık C P'yi arkadaşlar ve buradaki H harfini de silecektik. Değil mi arkadaşlar? Bu işlem yapıldığında sevgili arkadaşlar bakın gördüğünüz şunu elde edersiniz. Tamam mı? Tamam. O anda üçüncü adım bitti mi? Şimdi sonuncu adım neydi arkadaşlar? Size problemde verilen P'li denklemde biliyorsun buraya Y üssü yerine P yazdınız ya, bu bir denklem mi? Bu denklem. Evet, hangisi o arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz denklem değil mi? Şu. Bu. Şimdi biz de zaten bunu yap, bunu, bunu işlem yapmadım. Direkt olarak Y üssü yerine P yazın. Yani birinci adım değil mi arkadaşlar bu? Esas siz enerjinizi burada harcadınız. Şu anda karşınızda iki tane denklem var. Birisi arkadaşlar üstte yukarıdaki, diğeri de aşağıdaki. Buna bir dört yüz on dört ile ifade etmişim bunu arkadaşlar. Demişim ki bu eşitliklerden P yok edilerek. Çocuklar bakın ben bunu şimdi dost dosta karşıyız. Bunu ben MATLAB'e yaptırdım arkadaşlar. Dolayısıyla sizin sınavda bunu bulma şansınız çok zor. O yüzden siz sınavda ne yapacaksınız? Uğur Hocam çözüm budur deyip şu görmüş olduğunuz ifadeyi kutu içinde alıp kutu içine alıp genel çözüm bu deyip, deyip bana problem bırakacaksınız. Eğer çözebileceksiniz çözün ama bunu çözmek zor, kolay değil. Bakın dikkatli bakın arkadaşlar. Ee, ve ben bunu buldum. Unutmayın. Sınavda ben size dört yüz on beşi değil dört yüz on dördü sizden bekliyorum. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar genel çözümü bulduk. Şimdi gelelim tekil çözüme. Tekil çözüm neydi arkadaşlar? Birinci adımda y üssü gördüğüm yere p koyacak. Zaten biz bunu birinci adımda yapmış mıydık? Yaptık. Değil mi? Şimdi e, Lagrange'in çözümünden farklı ne? Lagrange'de arkadaşlar iki tarafın türevini alıyordunuz ama x ve y sabit değildi. Fakat tekil çözümde bir nokta dört yüz sekizde p dışındaki tüm ifadelerin sabit olduğunu kabul edeceksiniz arkadaşlar ve p'ye göre türev alacaksınız. Değil mi? Ve sıfır eşitleyeceksiniz. Bu işlemi yaptınız arkadaşlar. Bakın şu işlemi yaptınız. Karşınıza p x eşittir eksi p çıktı. Ne yapacaksınız arkadaşlar bunu? Orijinal denklemde yerine yazacaksınız. Değil mi? Ve Bunu bulacaksınız. Şimdi bu bulduğunuz ifade tekil çözüm mü? Değil mi? Tekil çözüm. Tekil çözüm neydi arkadaşlar? Orijinal denklemi sağlamak zorunda mıydı? O halde yx yerine şu görmüş olduğunuz denklemde sevgili arkadaşlar şunda e, x, e, iki x yazacaksınız. Bunun da türevini y, iki x'in türevini alıp buraya koyacaksınız. Türevinin karesini alıp buraya koyacaksınız. Sol taraf sağ taraf eşit mi diye bakacaksınız arkadaşlar. Bakın ne çıkmış? Evet. Ne diyor arkadaşlar? Eksi x kare eşittir sıfır çıktı. Yani sol taraf sağ taraf eşit çıkmadı. Bu durum ne diyoruz arkadaşlar? Tekil çözüm yoktur diyorsunuz. Eğer siz sınavda şurada bırakıp tekil çözüm budur derseniz tekil çözümden sıfır puan alırsınız. Çünkü tekil çözüm yok arkadaşlar. Ne demektir bu? Bu şu demektir arkadaşlar. Bu diferansiyel denklemin, şu görmüş olduğunuz diferansiyel denklemi yani bir nokta dört yüz yedinin genel çözümünü ben MATLAB'de bu buldum ya arkadaşlar. Buradaki C'ye rakamlar vererek özel çözüm elde edebilirsiniz. Bunun dışında hiçbir yöntemle o diferansiyel denklemin e, tam çözümünü ya da özel çözümünü elde edemezsiniz demektir arkadaşlar. Bunu e, anladığınızı düşünüyorum. Arkadaşlar son olarak e, Lagrange ile ilgili e, yani bu bölümle ilgili bir örnek yaparak e, bu bölümü de bitirelim. Şimdi arkadaşlar problem bir nokta kırk beşte size e, birinci mertebeden ikinci dereceden değil mi arkadaşlar? E, bir diferansiyel denklem verilmiş. Eğer bu ikinci derece olmasaydı bile arkadaşlar şuradaki kosinüs dolayısıyla biliyorsunuz kosinüs fonksiyonu lineer olmayan bir fonksiyondur. Kosinüs y ile çarpıldığı için burada arkadaşlar bu diferansiyel yine nonlineer olurdu. İçinde sinüs y ve kosinüs y bulunan kare küp ol hiç önemi yok. Fonksiyonların hepsi nonlineerdir arkadaşlar, unutmayın. Dolayısıyla bu diferansiyel denklem arkadaşlar bildiğimiz e, bizim e, Clairant ya da Lagrange'a benzemiyor değil mi arkadaşlar? Bakıldığında eyvah kara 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 düşüneceksiniz. Hoca bu, bu problemi nasıl çözerdik? Hoca bize ne öğretmişti? Ha, bu tür yüksek mertebeden birinci dereceden denklemler varsa çarpanlarını ayıralım. Her bir çarpanın ayrı ayrı genel çözümünü bulalım ve çarpalım. Şimdi arkadaşlar bunun e, bu yöntemle çözülmesi, çözülmesi mümkün. Çarpanları ayırmanız lazım. Kolay bir iş mi? Denemek gerekiyor. Fakat ben arkadaşlar şöyle bir çözüm önermişim size. Demişim ki e, bir değişken dönüşümü yapayım ben burada. Bu değişken dönüşümü de arkadaşlar y sinüs yx yerine ux diyeyim. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu bilmek kolay mı? Elbette çocuklar kolay değil ama içinde sinüs ve kosinüs bulunan ifadelerde biri birinin türevi ya da diğerinin integrali ya. Bu çözüm aklınıza gelsin. Bu tür kapsamlı e, yüksek e, dereceden denklemlerde değişken dönüşümü cazip bir yöntemdir arkadaşlar. Alternatif de çarpanlara ayırmaktır. Bu konu, bu konuda daha önceden size ders anlattım biliyorsunuz. Çarpanlara ayırmada e, herkes çarpanları ayıramayabiliyor. Çünkü fonksiyon bazen karmaşık oluyor. O zaman aklınıza da değişken dönüşümü gelsin arkadaşlar. Şimdi eğer ben bu görmüş olduğunuz bir nokta dört yüz on yedide, bir nokta dört yüz on sekizde verilen değişken dönüşümünü kullanırsam, sinüs yx gördüğüm yere ux yazarsam arkadaşlar ve ux'in de türevini alırsam, bakın dikkat edin arkadaşlar, sinüs yx yerine ux yazdım ya, bunun türevini alırsam da karşıma bu mu çıkar? Bakın bu çıkar değil mi arkadaşlar? Bu görmüş olduğum ifadede denklemde var mı? Var arkadaşlar. Bu da nedir?
U üssünün karesi midir? Değil mi arkadaşlar? Bakın bu işlemi yerine yazdınız. Bakın karşısına ne çıktı arkadaşlar, izleyin. Bakın bu çıktı. Şimdi dikkatli bakın bakalım. bir nokta dört yüz yirmi eşitliği ne arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Düşey eksenin U, yatay eksenin X olduğu düzlemde Clairant diferansiyel denklemidir. Demiştim ya ben size. Direkt Clairant sormam ama değişken dönüşümü yaparak Clairant elde edebilirsiniz demiştim ya arkadaşlar. Şimdi öğrenci bunu fark ettiği anda hemen diyecek ki hocam bu, bu Clairant diferansiyel denklemidir. U üssü gördüğüm yere X'i çakarım ve problemi bitiririm. Evet, tam puan alırsınız arkadaşlar. Bunu göremeyenler ne yapar arkadaşlar? Bunu tekrar çözmeye çalışır. Sonra çözemedikleri zaman ya da çöz, çözüm uğraş, uzayıp da vakit kalmayınca en altta diyorsunuz ki sınav kağıdına, örgün eğitimde tabii, hocam vakiti kalmadığı için çözemedim. E kardeşim bunun çözümü basit. bir nokta dört yüz yirmi bir. Zaten ben size sınavda çözebileceğiniz uzunlukta soru vermiyorum ki. Toplam süreniz belli, soru sayısı belli. E tutup da siz bir de bunu çözmeye çalışırsanız vakit tabii ki yetmez. Bunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. O halde genel çözüm bulduk çünkü bunun bu diferansiyel denklem dört yüz yirmi denklemi Clairant'tır. Clairant'ı diye U üssü yerine C yazarsanız problem biter. Peki bu, bu problem hangi eksende şu anda sevgili arkadaşlar? U X ekseninde. Peki müşteri nerede? Y X ekseninde. O halde U X yerine ne yazacaksınız arkadaşlar? Geri döneceksiniz. Sinüs Y X yazarsanız arkadaşlar şu denklemde, şu denklemde problem bitmiş olacak. Böylece X, Y X ekseninde düzlemde, yani uzay bire geri dönmüş olacağız. O halde genel çözüm arkadaşlar şu olacak. Tamam mı? Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim tekil çözüme. Ne yapıyorduk tekil çözümde sevgili arkadaşlar? U üssü yerine P koyuyorduk değil mi? P'ye göre e, X ve U'yu bu durumda e, sabit kabul ediyorsunuz. Türevini aldınız arkadaşlar. Bakın dikkat edin, türevini aldınız değil mi? Sonuçta P'yi x bölü iki koydunuz. Bunu orijinal denklemde yerine yazdınız sevgili arkadaşlar. Ve ne bulduk şu anda? Tekil çözüm olarak bunu bulduk. Arkadaşlar bakın burada adımları hızlı olarak e, geçtim. Çünkü vaktimiz yok. otuz dakikaya yaklaşıyoruz. E, uzatmak istemiyorum. Şu adımlar arkadaşlar net olarak gözüküyor. Buradan arkadaşlar e, şeyi buldum. E, tekil çözüm buldum. Ne yapacak arkadaşlar bunu? Orijinal denklemde yerine koyacağız. Bakın bunu yapmamışım burada ama yapınca sonucu yazmışım arkadaşlar. Bakın demişim ki bir nokta dört yüz yirmi dört eşitliği bir nokta dört yüz on yedi eşitliğinde arkadaşlar şu eşitlikte, yani soruda yerine yazıldığında orijinal diferansiyel denklemi sağladığından dolayı tekil çözüm vardır, ispatı verilmemiştir demişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu e, haftada son olarak e, Clairant ve e, Lagrange gibi arkadaşlar lineer olmayan diferansiyel denklemleri çözdük. Çözüm adımlarını gösterdik. Tekil çözümlere de bir atıf yapmış olduk. Onlarda da e, birkaç örnek yaparak e, bilginizi pekiştirdik. Bir sonraki hafta videolarında görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.